Ha, merhaba. Hoş geldiniz. Oda istiyorsunuz. Tamam. Bir bakayım hemen. Odam var mı sizin için müsait? Bir kişiydiniz değil mi? Tamam. Bir kişilik oda var. İsim alayım. Evet. İkinci bir isminiz yok, tamam. Soyadınızı alabilirim. Tamamdır. Kaç gün kalacaktınız acaba? 3 gün, tamam. Pasaportunuzu alabilirim veya kimliğinizi. Peki. Peki. Odayı hemen hazırlatıyorum. Bu sırada ben sizden bir imza rica edeceğim. Ben sizin yerinize atayım. Anladım. Çok iyi imza atarım ben. Tamam. Ödemeyi kartla mı yapacaktınız, nakit mi yapacaktınız? Ödemeyi yaptınız internetten. Anladım. Tamam. Bu sırada ben sizin bilgilerinizde evrağa girmem gerekiyor. İsminiz tekrardan alacağım. Soy isminiz. Tamam. Kaç gün? 3 gündü. Onun dışında yardımcı olabileceğim herhangi bir şey var mı? Lavabolar hemen şu tarafta, sağ tarafta. Mutfağımız sol tarafta, restoran kısmı. Gördüğünüz gibi zaten burası 5 katlı 4 yıldızlı bir otel. İhtiyacınız olabilecek neredeyse her lüks şey burada var. Alt katımızda sauna, spa, hamam var. Onun dışında ufak bir spor salonumuz da var. Eğer isterseniz spor yapmak orada bir koçumuz da var. Koç size spor hareketleri gösterebilir. Spor hareketleri hemen harika oldu gerçekten.
Evet, onun dışında kahvaltılar sabah 7'de başlıyor. Akşam yemekleri de 7'de başlıyor. Aynı şekilde 7-7. Çok dakikizdir. Çünkü neden olmasın. Onun dışında ben size şöyle pasaportunuzu vereyim. Onun dışında sanırsam başka bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Ben size yardımcı olmak amacıyla her zaman buradayım. Telefon numaranızı zaten odalarda var. Wi-Fi yine odada mevcut. İstediğiniz gibi bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.